Buyursunlar. Buyurun Osman, Osman. Bey. Ne güzel bir numaramız var öyle. 0 1 1 1 1 James Bond gibi mi o? Yok o 0 0 7 ben daha hala kendime gelirim. <laughs> Sizin 5 yıllık sahne deneyiminiz mi var? Hip hop. Hip hop yapıyorsunuz. Evet. Hip hop? Evet. Sahnede mi? Yok. E, arkadaşlar... Sokaklarda. Yok arkadaşlar arasında kafeterya, diskolara. Peki sadece dansın mı ediyorsunuz söylüyor musunuz Osman. hip hop? Osman sadece dansını oynuyorum. Osman lütfen rahat ol. Çok güzel hayatım. 25 yaşındasın. Evet. O elektriğini yansıt bize hani bizim meşhur elektriğimiz var ya. Rahat ol ya. Hah. Böyle. Hazır mısın? Hazırım. Seni dinliyoruz. Seni gidip fındık kıran yılanı derinden çıkaran, kaderi müküs yönlü bela yakalarsam, kucağa düştüm bir yavrum. Sen. Mikrofon kullanmak istiyorsan arkadaş, mikrofon var burada. Double Up sizler için özel bir mikrofon yaptı. Al, kendini daha rahat hisset. Seni gidip fındık kıran, yılanı çıkaran, kaderimi küskünlü bela yakalarsam. Kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum eleman. Kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum. Kucağına düştüm yavrum el aman. Seni gidi fındık kıran, yolu deliğinden çıkaran. Kaderim küskünlü bela. Mikrofon kalansam... nerede?